Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 1 saat içerisinde bypass operasyonu yapıldı. Gece 4'te kalp kriziyle gelen 80 yaşındaki hasta 1 saat içinde acil koroner ameliyatına alınarak kurtarıldı. Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne acil olarak gelen 80 yaşındaki Yahya Çil isimli hasta, kardiyoloji uzmanı Doktor Adnan Doğan ve araştırma görevlisi Doktor Mehmet Özgeyikli tarafından acil olarak anjiyografiye alındı. 1 saat içerisinde bir damarı açıldı. Diğer iki damarı için ameliyat kararı verildi. Ameliyat kararının ardından 1 saat içerisinde acil koroner kalp ameliyatına alınan hastaya kalp damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Aslı Gözüaçık ve operatör doktor İbrahim Özdamaniç tarafından iki damar bypass yapıldı. Konuyla ilgili olarak kalp damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Aslı Gözüaçık şu açıklamayı yaptı. 80 yaşında 2 yıl önce de yapılan anjiyografi sonucunda ameliyat önerilmiş riskli bir hasta için gayet hızlı ve başarılı bir ameliyat olmuştur. 1 saat içerisinde anjiyoplasti, 1 saat içerisinde bypass operasyonu büyük kalp merkezlerinin sürelerine eşdeğer bir süredir. Hastanın takip ve tedavileri için de profesyonel yoğun bakım ve servis hizmeti veren klinik ekibimizin, servis ve yoğun bakım hemşirelerimizin ve sağlık memurlarımızın da başarısıdır. Kalp cerrahisi bir ekip işidir. Hepsi de profesyonel eğitim almış ve özveriyle çalışmaktadır. Hasta yoğun bakım ünitesinden 4. gün çıkmış ve ardından 8. gün taburcu edilmiştir dedi. Hastaya geçmiş olsun dileklerinde bulunan Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Mithat Ekici, bundan bir yıl kadar önce 7 gün 24 saat görev yapan kalp timi kurduğumuzun bilgisini kamuoyu ile paylaşmıştık. Günün her saatinde Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji yönünden anında anjiyo ve gerekirse anında ameliyat yapılabilmektedir. İşte hastanemize gece 4'te gelen hasta Yahya Çil'e anjiyo yapılmış olup ardından kalp ameliyatı yapılmıştır. Bu tür hadiseler Kütahya adına sevindiricidir. Bu tür uygulamalar ve daha değişik uygulamalar hastanelerimizde yapılmakta ve yapılmaya devam edecektir. Amacımız halkımıza en uygun ve kaliteli tedaviyi zamanında uygulamaktır. İnsan sağlığı bizler için çok önemli. Sağlık her şeyin önünde gelmektedir. Bu tür çalışmaları yapan Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi yöneticisi uzman doktor Ahmet Biber'e, anjiyo ve kalp ameliyatı yapan hekim arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Üstün gayretlerinden dolayı kendilerini kutluyorum dedi.